Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A oynuyoruz. Evet. Arkadaşlar böyle olmaz. Motor falan çalmamız lazım ya. Çıkan bahçesinden adam. Bir dakika lan. Lan. Bahçede araba, bir araba falan var mıdır? Bir dakika. Motor var. Bu bahçeyi gör, ilk gördüğümde bunu hayal etmiştim.
Ne?
Motorist. Motosiklet be.
Tamam.
Buraya ilk geldiğim, buraya ilk geldiğimde bunu hayal etmiştim be.
Tamam.
Motosiklet be. Motosikletim be.
Oynuyorum abimle.
Eh, evet. La motosiklet boşa gitti. Lan gitmemiş. Vay be. Git. Allah. Lan tamam mı? Lan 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 lan. Heh. Tamam. He. Şimdi ring ring. Güle güle. Bir dakika bir dakika bir dakika. Lamborghini'si var be adamın be. Şimdi e, yüz on T L'miz var ama biz yine de bir motosikletimize bir hava bastıralım falan. Öyle işte. Evet, motosikletimize bir şeyler yaptıralım yani, öyle sade motosiklet bize yakışmaz. Hmm. Of. Ne? Yap. Uy. Resul, Hintli Resul. Uy be. Kırmızı şan. Ahmet sen yapsana onu. Uy be. Onu oğlum. Babaannemin dediğini. Uy be. Şimdi paramız hala yüz on var. Abi bize bir kıyak geçti. Hadi dedi yapalım. Böyle kalsın.
Of ya. Temizinden birkaç. beş yüz en ucuzu burada beş yüz. Öf ya. Giden bari. yüz on paramız olması çok kötü bir şey. Ama tabii ben kötü bir insan olmadığım için. Arkadaşlar bakın. Şimdi adam döverek para almamız lazım. Evet. Ama sadece adam döverek değil, taksicilik de yaparım belki. Yani bana fark etmez. Şu an çok mutluyum. Motorum var. O bisikletten kurtuldum. <laughs> Motoru. Acaba bu motor kaç liradır, gidip soram. Ona göre satarım. Belki. Bak boya falan çektim abi. Kaç lira eder bu?
O M G, this bad boy can fit some up two number nines, a number
Yani boya falan çektim. Kaç lira eder?
Aga be, keşke birlikte oynayabilsek.
nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-fives, one with cheese, and a large soda.
Oha abi. Abi çok çok yuvasaydın ya. elli dolar ne abi? Tövbe tövbe.
Oğlum benim şeyim yok. Arabam.
Ne diyorsun?
Altında bisikletim bile yok yani.
Ben gidiyorum ya. Adam elli dolar dedi arkadaşlar.
Aha motor.
elli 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 dolar.
Abi adamın motorunu çalıyorum. Scooter motor.
Oğlum beni bir rahat bırak.
Üstünde bir şey var.
elli dolar dedi lan adam bana.
Neden neden?
elli elli. Yani şimdi satmak isterim tabi de.
Huu, ön kaldırdı.
Gerçi bir dakika lan, elli dolar da az para değil ha. Bir dakika. Şimdi dur bunu oraya koyayım.
Evet.
Dur arkadaşlar. Aa, adamı yanlış. Şöyle. O yirmi dokuz dolar.
Huu, ön kaldırışa geldi.
Adamları öldürdükten sonra kanıt bırakmıyoruz. Evet ama kesin emin olmak için şey yapmamız lazım. Şimdi bu motoru satalım o zaman. Yeni araba alırız büyük bir ihtimal. Yani. Allah Allah al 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 Allah.
yetmiş anca basıyor lan bu. yüz anca basar yani.
Abi bak geçen dediğimi yaptır ya.
O M G, this bad boy can fit some up Uganda knuckles in it.
Bugün dediğimi.
yüz yirmi basıyormuş motor.
Abi.
Huu.
Tamam lan sattım, altmış yedi dolar yaptı be.
Of neyse dur, Kazım amcanın motor motorla arabayı takas edeceğim Kazım amca.
Şimdi bunu eve götür.
Yine mi Kazım amcaya düştük be? Kazım amcanın çiftliği.
Şimdi silahım falan da yok. Evet bu kötü. Hapishanedeki arkadaşımı görmeye gideyim. O bana belki bir şey tavsiye eder. Ya da yok.
Lan Mahmut ne yapıyorsunuz lan?
Yapıldım abi ben.
Lan.
Şimdi vallahi şöyle motor değiştirecektim.
Hayır hayır hayır, gel şuraya. Heh.
Mahmut amca nerede?
Bana çarpmayacaktın. Şimdi abicim senin arabanı satacağız ve parasını da ben alacağım.
Yok mu?
Bana çarpmayacaktın.
Arabayı alamadım. Ben motoru bırakıp arabayı alıyorum, ona haber verirsin sen.
Çarpmayacaktın ya. Çarpmay Ahmet. Çarpmayacaktın ya abi bana sen. Seni satıyorum. Al bak satıyorum.
O M G, this bad boy can fit some two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-fives, one with cheese, and a large soda.
Para var arkadaşlar. Heh. Çarptım be abi. Oo. İyi ki çarptı adam bana. üç yüz doları aldım. Oha. Orada ne gördüm? Bir dakika, orada siyah bir şey gördüm. Uy, arabaya gel. Bunu alsam acaba kim görecek lan? Ama bu araba da kötüymüş de satarım be. Hem görürlerse falan elden çıkartmış olurum.
Abi Mahmut amcayı bırakıyorum. Hem motoru aldım hem de arabasını.
Tamam. Gördü. Bunu da satıyorum.
Mahmut amcanın arabası da bir şey değil.
O M G, this bad boy can fit some dudes in it.
Arkadaşlar şimdi adam gitti. Şimdi ben bunun kendi arabalarını, evet yanlış duymadınız. Adamın kendi arabalarını alacağım ya.
Adamın arabalarını adama satacak.
Heh.
Utanma.
O M G, this bad boy can fit some dudes in it.
Evet. Arkadaşlar bu arada görmeyeniniz varsa ben bu arabayı kaçırdım. Sonra da yine satıyorum. Abi üç dolar dedi. Şimdi kaçırayım. Hemen eve götüreyim. Sabah olsun arkadaşlar, siz o anları görmediniz. Tabii ben arabayı aldım sonra sattım. Yani ama bu gece gördünüz. Şimdi bunu eve götüreceğiz, sonra yarın da satacağız. Ama rengini falan değiştirmemiz lazım. Çünkü adam kendi arabası olduğunu anlarsa çok bilerek çok az para verir. O yüzden gidip bunun şeklini şemalini düzeltirim bu arabanın.
Kazım amcaya sticker'ı bıraktım. Çok iyi bir motor aldım yani.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen. Şimdi
Güzel oldu güzel.
yüz elli dolar verdik be.
Bin, bin.
Şunun lastiklerini şişirttirelim de canavar kamyon gibi bir şey yapalım.
Kazım amcaya sticker'ı bıraktım.
Ya bir şey diyeceğim. Hadi veriyoruz da bu kadar etmezdi bu arabayı ya.
Kazım amcadan görürsün motorları
Yine sıfırız arkadaşlar. Bu araba bu kadar etmez. Ama yani gidip satarız ya. Ne yapacağız? Ama canavar kamyon gibi bu araba götürüyorum. Yani adam kendi arabası olduğunu böyle asla anlamaz. Canavar kamyon gibi bir araba götürüyorum adamı ya.
Şaka yapmıyorum. Adama cidden canavar kamyon gibi bir araba götürüyorum. Çaldığımı anlasa bile bu kadar para ödeyince mecburen şey yapacağız. Yani mecbur. Her şey parayla kardeşim, öyle beleşe yaşamak yok. Bir şeylere katlanacağım.
Benzin de yetmiyor.
Ben beleşe yaşarım ama. <laughs> Kendi diyorum. Şimdi,
Nereden geçiyor lan bu arabanın rengi?
şimdi bunu garaja sığmaz, o yüzden buraya koyayım. Yarın gece de hemen satarım. Elden çıkarırım. Büyük de para gelir. Lan ben garaja niye giriyorum? Dur.
Ya ben gittim Kazım amcanın oraya geri geldim.
Lan. Evet, şimdi aç kapıyı.
Aç kapıyı gardiyan.
Yarın kazanacağım paraları düşünüyorum.
Evim dolu.
Paralar. Ee, paralarım. Bugün paralarımı satacağım.
Paralarım vardı bitti mi?
Gülüyorum. Çünkü bugün paralarımı satacağım.
Dolarlar, eurolar bitti. Ben çok ses yapmayı severim.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ee, bu arada ben şu garajı falan da satın almayı planlıyorum. Neden diye sorun. Neden diye sor Ahmet. Pa- e, çünkü o garajı da satın alırsam garajın içinden bir şey çıkacak.
Neden?
Öyle ümit ediyorum yani. Boş garajda satmıyorlardır ya öyle. Şeylik yapmazlar herhalde.
Boş garajda orada
Lan ne boşuna ümit etme. Belki görevler falan açılır. Bu arada arkadaşlar biz oyunda da diyoruz da gerçekte de bu var arkadaşlar. Şey e, yani siz oyun oynarken şuna dikkat edin. Adama arabasını aynen götürürseniz adam çok az fiyat veriyor. Mesela ben demin götürdüm, üç dolar verdi. Aynen götürürseniz ama.
Doğru bu arada.
Yani şimdi ben böyle götürüyorum ya, bu arabaya bir beş yüz falan demesi lazım. Öyle tahmin ediyorum yani. Bu arabaya beş yüz demezse de yani satmam abi, giderim gerekirse şey yaparım da satmam yani. Bu arabaya beş yüz demez yani. Diyemez de.
Artık kendime yeni ev bulmak zorunda kaldım.
Niye?
Evim yok.
Nasıl yok?
Bildiğin evim yok.
Evimi sattım lan.
Evet. Bowling salonunda kalıyor.
Tövbe tövbe, kaç para verdiler?
Evi satmadım ha. Evim yok yani.
Hipotek mi ettiler?
Evet.
Şey getirdiler eve. Evin şeyini he, haciz getirdiler.
Haciz.
Şeyi yatır, kirayı ödeyemiyorum diye haciz getirdiler.
Oğlum tapu senin olunca sana haciz gelmiyor yalnız.
Tapu bende değil. Tapu ev sahibinde.
O M G, this bad boy can fit some cash in it.
Sende değilse tapu sana niye haciz geliyor?
Ya ev sahibi.
Oha beş dolar diyorsun. Abi yuh ya.
Ya bendeydi.
Ya.
Bendeydi işte, şey gelince ev sahibi aldı.
Şu civciv arabasına da inşallah o kadar demezsin abi be.
Abi tapu bendeydi.
Hı.
Haciz gelince ev sahibi aldı işte.
O M G, this bad boy can fit some Uganda knuckles in it.
Valla ödeyemiyorum diye bankaya hem borcum var diye
Ya beş dolar ne arkadaşlar, adamla mı getireceğiz illa ya? Yaptığıma pişman oldum ya.
senin ben sıfatını.
Tövbe tövbe.
Geldi bana çarptı gitti. Motor yamuldu. Artık yürüyerek gitmek zorundayım.
Öf, araba falan var mı?
beş yüz bin para vermiştim. Aldım motoru. Kazım amca anlamasın diye de modifiye etmiştim. Kazım amca da, amca da eski mahallemden biri, vallahi beni çok severdi. Ama ben onu hiç sevmedim.
Ya ay başı faturayı ödeyemeyeceğim ben çocuk, sen ne diyorsun?
Benim evim bile yok, evim.
Tamam.
Ama motorumu satarsam
Ee, arkadaşlar bir planım var. Ama şimdi arkadaşlar şöyle, ben polis karakolundan bir helikopter kaçıracağım ve ne yapacağım söyleyeyim mi? Ya şaka yapmıyorum. Gidip askeri üstten tank çalıp o tankı da satacağım yani.
şimdi gidip motoru satacağım. Neden diye sor.
Neyse.
Çünkü kendime
Ama diğer bölümde arkadaşlar.